Bağırmak, çağırmak, feryat, figan, çığlıklar, aman ya Rabbim.
Çığlıklarla.
En tatlı sabahlar karavanda başlar, karavan. Şu an güneş başına vurmuş durumda. Bak bakalım.
Bir tik daha atalım ya hayallere.
Of çok güzel ya. Oy. Ay çok güzel hava. Oy. Günaydın. Günaydın.
Sana da günaydın. O zaman ben bir yüzümü yıkayayım artık. Ama banyoda.
Banyoda. Aynen.
Kuzum ya.
Heh.
Şöyle yağmurlu havalarda falan da insen de sen açsan ya şu kapıdan şöyle.
Olmaz.
Arada ha? Nasıl güzel olur ama.
Hayır, bütün kolay işler benim işim. <laughs>
Ya kolay işler senin için demedim ki.
Olsun.
Sadece yağmurda bir sefer açıver ya.
Yağmurda da açacağım ya. Tamam, seni mi kırayım? Açacağım.
Hadi be.
Açarım. Sıkıntı yok.
Yalnız kapıyı açtığın manzaraya bakar mısın ya?
Evet ya, çok güzel değil mi? Bir de bir tane damla şey yok. Bulut yok.
Ay.
Çok güzel. Bugün güzel bir gün.
Güzel bir gün tabii canım.
Hı hı.
Güne yatağı toplamakla başlamak kadar keyifli bir durum yok aslında, değil mi?
<laughs> Ama yapmamız gerekiyor böyle. Düzenli olabilmek için, yoksa çok güzel dağılıyoruz biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Tamam mıdır?
Askeri usul.
Hı.
Üstünde para at, zıplasın.
Diyorsun.
Evet. Düz olacak, gergin olacak, temiz olacak.
Gün sonuna kadar tekrar <laughs> görüşürüz. Hadi gel aşağıya. Biraz güneşte keyifli olsun. Yalnız bir şey söyleyeceğim sana. Öyle güzel bir yerdeyiz ki bak. Tam şurada dağlar karlı. Burası Tahtalı galiba. Tahtalı Dağları diye geçiyor. Şöyle şurada da muhteşem bir deniz ve güneş. Of, harika. Oradan bakmayı tercih ediyorsun. Peki.
Kafein almam lazım.
Peki. Yalnız bir <clears throat> suyumuzu kontrol edebilir miyiz?
Yarım deponun altına düşmüş. Maalesef ki su almamız lazım. Çünkü yani duş almamız lazım. Temizlenmemiz lazım. Biraz bayağı bir yollardan geldik.
Akşam yemeği.
Karavanın içini tekrar bir temizlememiz lazım.
Evet. Suya ihtiyacımız var. Ama kahvaltı için şu an o su yeter. Kahvaltıdan sonra çıkalım. Suyumuzu dolduralım.
Ya normalde duşluk kullanmazsan bugün de yeter, yarın da yeter de şu an bize yetmez.
Hı hı. Tamam.
O yüzden su almamız lazım.
Tamam.
Capito.
Hı hı.
Hadi gel gel. Masayı kuruyorum.
Tamam tamam.
Nasıl olsa doğdu güneşim.
<laughs>
Elektrikler fulleniyor. Murat keyifleniyor.
Ben ama buzdolabını şimdi kapattım.
Ya kapatma, güneş varken niye kapatıyorsun ki?
Ne bileyim, alıştım kaç gündür.
Aç kapı artema yapacaksın onda yani.
Yapayım ya.
<laughs> Yapıyorsun bu sporu.
Sıkıntı yok.
Güneşte, kumsalda, deniz kenarında kahvenin tadı başka olmuyor mu ya?
Hı hı.
İstersen şuradaki koltuğu da alabiliriz <laughs> arkanda. Neden koltuk bırakmışlar ki?
Yani insan kafası nasıl bir sepet olabilir ki? Getirip buraya koltuk bırakabilir?
Koltuk var gerçekten, şurada koltuk.
Ya gerçekten
Üstünde de çöp.
çok enteresan tipler var ya. Ben onlara sepet diyorum gerçi de.
Neyse artık.
Kahvemiz hazır mı?
Aynen. Geliyor.
En tatlı sabahlar kafeinle başlar.
Dün gece ben de onu şöyle çevirmiştim kendime. Sabah için. En tatlı sabahlar karavanda başlar.
Aa, bu daha iyi. En tatlı sabahlar karavanda başlar.
Ya.
Karavan.
Yalnız güneşimiz böyle olunca bence bu ruh haline giriyoruz.
En tatlı sabahlar.
Eğer güneşimiz olmasa hiç bu tatlılıkta olmayacağız.
Değil mi? Hepimiz acıyız oğlum. <laughs>
Yine yağmur, yine bilmem ne diyeceğiz yani.
Bak bak gagalı şeye bak. Tepesinde ibibik var kuşun. Değişik bir kuş bu ha.
Evet.
Bak ben sana dedim bu farklı diye. Sesi duyuyor musun?
Güneşlenmeye çıktı onlar da.
Ya farklı ibibik var kafada bak. İbibik. Herkes kısmetine geliyor ya.
Kesinlikle.
Bir şekilde buluyorsun.
Ben ekmek kırıklarını artık böyle poşette kalanları mutlaka böyle bir yerlere, kenara köşeye döküyorum ki kuşlara çok güzel yem yani.
Yani hiç balık tutmakla alakam yok.
Hı hı.
Hiçbir bilgim de yok. Hiçbir yeltenme de yok bende bununla alakalı ama sabırla sabahın en erken saatinde kalkıp gelip çabalayan insanlara saygı duyuyorum ya.
Hı hı. Evet.
Müthiş bir disiplin var aslında onun arkasında ya.
Kesinlikle. Yani bu da farklı bir Hobi mi diyeyim artık? Benim de çok uzak olduğum bir şey.
Ya hobi değil, gerçekten arınmak gibi bir şey. Yani çoğunda tutamıyorsun ama sabırla defalarca gidiyorsun.
Evet, yapıyorsun.
Ya atıyorsun onlarca kere.
Evet.
Ben çıldırırım herhalde ya. Kendimi biliyorum. O yüzden de yeltenmiyorum yani.
Ama mesela sen oymacılık, kakmacılık hani bu var ya. O da sabır işi.
Ama ya o da başka bir.
Onu istiyorsun mesela ama o da sabır işi.
Evet. Evet.
Yani
Şimdi
nasıl olacak o düşünce?
İstanbul'a gidersek ki gittiğimizde bir perşembe pazarını tekrardan gezeyim istiyorum. Malzemeleri oradan birkaç takım taklavat toplayabilirsem ufak da olsa yollarda lan ne güzel tıkılıyor şeyleri.
Hı hı. Bulmuştur.
Bulduğumuz ahşap parçalarını en azından vakit geçirmek anlamında. Bir de bir şeyler yapabilir miyiz? Ortaya çıkar mı? Yapabileceğim şeyleri de gösteririm. Belki tutar, satarız. Ek gelir kazanırız Nazan.
Değil mi? Hobilerini insanlar <clears throat> mesleğe bile çevirebiliyor.
Yani mesleğe çevirmek değil. Önce hobimi bir hayata geçireyim de sonra
Hı hı. Hı hı.
çıkartırız bir şey ya.
Ay, önce bu işi yapan esnaflara, ustalara bir uğra, onlarla bir konuş. İzle. Önemli yani.
Yandın mı?
Yandımdan değil, güneşe bakamıyorum. Gözüm sulanmaya başladı da. O yüzden yine garip garip hareketlerdeyim. Ben ama gerçekten bak güneşe karşı durup da
Sinek var. Sana geliyor.
tamam. Güneşe karşı durup da mesela fotoğraf çekinemiyorum biliyorsun. Acayip alerji yapıyor. Gözüm böyle sulanıyor, kapanıyor. O yüzden şu an aynı durumdayım.
Al yanak. Gene kızarmaya başladın ufaktan ama.
<laughs> Güneş beni ısıtıyor ondandır.
<laughs> Resistanslar çalışıyor şu anda.
Evet. Soğuk kış günlerinde bir damla da olsa güneşi gördüğünde gerçekten acayip iyi. Şu an paneller yine coşuyor.
Ver coşkuyu.
Aynen öyle.
Sakınma. Ver gelsin.
Güzel. Bugün böyle banyo günü yapmamız da iyi oldu. Bu kadar güzel bir güneş varken üşütmeyiz de.
Evet, su bulmamız lazım.
Tamam. Burada birine sordum. Biraz önce konuşuyordum.
Şimdi burada bakanlığın tesisleri var. Yazın insanlar gelsin, hoş vakit geçirsin diye güzel bir tesis var.
Belediye tesisi.
Belediye değil, bakanlığın tesisiymiş burası.
Ha. Hı hı.
Turizm Bakanlığı'nın.
Hı hı.
Burası da belediyenin yeri. Gördüğün ikisi arasındaki fark.
Evet.
Şimdi orada bu çardak tarzı yerler var. Ama musluklar aç kapa. Onlara nasıl bağlayabiliriz bilmiyorum.
Hı hı.
Ekstra cami varmış arkada. Camiden alabilirsiniz dedi.
Ve bulunduğumuz yerden de çok fazla şey yapmadan çıkmamız lazım. Batma ihtimalimiz olabilir. Çünkü yağmurda bu kum sertleşiyor.
Evet.
Şimdi güneşi gördükçe kuruyup ufak ufak yumuşamaya başladı.
Yumuşayacak. O zaman
Sonra action, hani batıyorlar.
yok, lütfen, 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 lütfen. Gerçekten o battık bir sefer. O hışımla tabii panikle, ben kimsenin de gerçekten batmasını hiç istemiyorum. Görünce de çok üzülüyorum. Hiç kolay bir şey değil çünkü. O yüzden ben zaten hani burayı görünce bir hemen böyle kumsal bir yeri görünce hemen bir ufaktan bir böyle bir acaba alıyorum. Olmasın. Temennim o.
<laughs> Toparlanalım o zaman, kahve içelim de.
Tamam, o zaman oraya gidelim. Orada kahvaltımızı yapalım. Sonra su doldururuz.
Tamam tamam.
Tamam. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Bu denize girilir biliyor musun? Ilık. Ciddiyim, ılık. Yani çekmiyor değil ama <laughs> ufaktan da bir korkutmuyor da değil yani.
Denemek bedava. Para istemiyorlar vallahi billahi bak.
Ama çok güzel su. Vallahi.
Sen bilersin.
Yapar mıyız bir çılgınlık? Millet kar pistlerinde, Christmas marketlerindeyken ben de denize gireyim ya.
Bak şu an gösteriyorum Nazan. Şu an güneş başına vurmuş durumda.
Girme diyorsun yani.
Bakalım batmadan çıkabilecek miyiz?
İnşallah. Komşularımın hediyesi.
Oo, teşekkür ederiz.
Evet.
<laughs>
Şurada ileride bir mezarlık varmış.
Aha.
Onun yakınında da pazar varmış bugün.
Hı hı.
Oradan doldurabilirsiniz dedi.
Tamam, süper.
Tamam, ileride.
Tamam, süper.
Ama sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben bugün denize giriyorum. Gerçekten duştan önce ben denize giriyorum.
Emin misin?
Çok eminim.
<laughs> İyi o zaman, hadi bakalım.
Bir tik daha atalım ya hayallere.
Hadi bakalım.
Kışın da denize girmedik demeyiz, değil mi? Anlaştık mı?
Okey.
Tamam.
Bağırmak, çağırmak, feryat, figan, çığlıklar, aman ya Rabbim.
Çığlıklarla. Ama yarabbim. <laughs> Hadi o zaman suyumuzu dolduralım, sonra denize.
Hadi bakalım. Bana tutma mı?
Daha yarıma gelmedi.
Hadi gidelim.
Tamam, burası bence de gayet iyi.
Ya da şöyle mi gelsem? Şuraya geleyim.
Nasıl istiyorsan.
Böyle daha iyi. Çünkü ağaçlar da belli bir saatte kesmemiş olacağım.
Tamam.
Hani şey olur ya, boş mekanda bir türlü masa beğenemeyen tipler. Onun gibi olduk.
Yani güneşi de hesaplamak lazım.
Evet. Tamam, böyle iyi, gayet iyi. En azından yer bizi zorlayacak bir yer değil. Sabahki yerimiz bayağı kumdu.
Evet.
Orası sıkıntıydı yani. Denize de yakınız. Denize girebiliriz.
Aynen öyle.
Ben artık kahvaltı hazırlıyorum. Çok acıktım.
Tamam. Şimdi tabii iyi güzel yanaştık. Bizim için güzel yer gibi gözüküyor ama burası akşamları sanırım biraz çıstakçı kaynayacak. Çok yol üstü. Arabalar da ufak ufak gelmeye başladı. Biz gene eski yerimize gidelim bence. Evet, güzel yer ama akşam rahat bırakmazlar burada.
Rahat kalmayacağız mı yani?
Bence kalamayız. Bir önceki yerimize gidelim. Orada komşularımız da sağ olsun sabahleyin portakal vermişlerdi.
<laughs> Tamam.
Yine yerimize gidelim bence. Kahvaltıyı yapalım. Yerimize gidelim.
En tatlı sabahlar karavanda başlar demiştik değil mi?
Evet.
Tamam, kahvaltımız hazır ama ayağımın altında acayip bir güneş vuruyor. Yakıyor yani. Ben yanıyorum. Hiç hayalimde yoktu ama gerçekten gerçekleşecek yani. Denize gireceğim bugün. <laughs> Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ya şimdi biz kamping alanlarında kalmamayı tercih ediyoruz genellikle.
Hı hı.
Çok böyle elektriksel problem yaşamadığımız sürece.
Hı hı.
Ama seçtiğimiz yerlerde de çok keyfimizin kaçacağı yerler olmamalı. Çok iç içe ya da ürkütücü şeyler olmamalı hakikaten etrafımızda.
Hı hı.
Keyif kaçırıcı unsurlar olmadığı sürece gayet rahat kalıyoruz. Ama şu an etrafımıza çok fazla araba geliyor, kalkıyor, gidiyor, gürültü oluyor, sesli müzik yapıyorlar vesaire. Bunlar dediğim gibi keyif kaçırıcı şeyler. Daha sakin, daha güzel, daha tenha değil de daha sakin yerleri tercih ediyoruz hakikaten. Onu bulmak bazen çok kolay olmayabiliyor.
Böyle yer değiştirebiliyoruz değil mi?
Aynen, bakıyorsunuz o an Orada olmayı istemediğinizde sonra obayı tekrardan topla, tekrar kalk, git. Ama bunlar güzel şeyler, keyifli şeyler. Çünkü keyif için buradayız sonuçta.
Hı hı.
Keşif için buradayız.
Hı hı.
Keşfederek keyfimizin yerine gelmesini sağlıyoruz bir taraftan da.
Hı hı.
Öyle yani.
O yüzden güvenliğimizi bu şekilde de kontrol ediyoruz mu diyebiliriz.
Yani güvenlik her yer güvenli. Güvenliksel anlamda değil. Keyif kaçırıcı unsurlar burada önemli dediğim gibi.
Hı hı.
Yoksa güvenlik anlamında hiçbir sıkıntı yok. Sürekli jandarma geziyor sağımızda solumuzda.
Evet, biraz önce geçti. Hı hı.
Sağ olsunlar bir sıkıntı var mı diye soruyorlardı hakikaten.
Hı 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 hı.
Onların burada olması zaten en büyük güvenliğimiz.
Doğru. Evet. Çayını bitirdikten sonra o zaman toparlanalım. Ben bulaşıklarımı yıkamayacağım. Gittiğimiz yerde yıkayacağım. Şunun içine doldurayım. Tamam.
Oo, bulaşıklar biriktiriliyor.
Yok.
İfşalar.
Hayır.
Oo, ben de sallayayım karavanı giderken sallaya sallaya gideyim şöyle şangır şungur.
Hayır. Sadece hayır. Bak şu tabağa şunları şunun içine dolduracağım. Ondan sonra gidince yıkayacağım.
Tabağımı göstererek beni ifşa ettiğini zannediyorum Nazan. Lütfen, lütfen ifşalara başlamayalım. Bak bu videonun başlangıcı ifşalarla başladı.
Diyorsun.
Evet, sallarım giderken.
Salla. Tamam.
<laughs>
Yalnız ama günü kaçırmadan şu sıcacık denize bir girelim çıkalım.
Sıcacık.
Bence sıcacık.
Sıcak.
Çığlıklar.
Feryatlar, bağırmalar, boğulmalar. Göreceğiz bakalım.
Şu an zaten dengemiz bozuk.
Biliyorum.
Heh. Çapraz mı gireceksin?
Ya da bilmiyorum ya. Eski yerimize mi gitsem diye düşündüm.
Ama yol bak çok kötü oranın.
Bilemedim.
Yani ben risk atmanı istemiyorum. Rahatsız olacağım.
O zaman şöyle geri geri ya, şey durayım buraya da.
Tamam, nasıl istersen. Artık beni bir sal ya.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ya buraya yerlileri tekne falan atıyorlarmış.
Aha.
Burada bir sıkıntı yaşamışlar daha önce. Bize söylemişlerdi. Ben de size aktarayım dedim.
Buraya mı?
Yani şu bölümü boş bırakın dediler bize.
Tamam. Okey.
İşte arabalar geliyor zaten her akşam.
Tamam.
Şöyle uzunlamasına çekmiştim. Ya da orası daha sağlam.
Evet. Yine bir sorunla daha karşı karşıyayız.
Geri. <laughs> Evet, yani burası şeylerin, yerlilerin teknelerini getirdiği, sudan çıkarttığı yolmuş.
Hmm. Hı hı.
O yüzden biraz daha geriye alacağım. Kontrol ettim.
Hı hı.
Şu an batma gibi bir durumumuz yok.
Tamam, o taşların o tarafa doğru geçeceğiz.
Evet, biraz daha yanımızdaki karavanın arkasına doğru geçeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
İyi misin?
Kesinlikle.
Nasılsın? Kendine geldin mi?
İyiyim. Hayallerim, çamaşırlarım ve ben.
<laughs> Değil mi? Günler sonra bu şekilde bir havayla karşılaşınca gerçekten inanılmaz bir güzellik.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Su ilk girerken beton gibi ama sonra inanılmaz güzelleşiyor ya.
Değil mi?
<laughs> Hiç beklemiyorsunuz ama beklemediğiniz an güzel oluyor zaten.
Değil mi?
Ben çok keyif aldım. Hayatımıza bir tik daha attık.
Heh. Değil mi? Kış aylarında yılın...
Aynen öyle. Ya belli dönemlerde yapıyorduk bunu ama bu kadar tik yaptığı bir dönemde hiç girmemiştim hakikaten.
Hı hı.
Bir şey daha eksildi.
Değil mi?
Yenilerine.
Yenilerine.
Ve muhteşem altın saatlerdeyiz. Nazan üstünü giyinmiş durumda.
Artık ben kış moduma girdim.
Denize girdikten sonra kış moduna geri dönüyorsun.
Tabii çünkü güneş gidiyor, ben kış moduma giriyorum.
İşte şekil abi gibi.
Üstümü giydim. Göründüğü gibi. Şimdi hazır bu saatleri yakalamışken merak edenleriniz mutlaka vardır. Bulunduğumuz alanı bir gösterelim istedik size. Biz Çamyuva'dayız.
Burası Antalya Belediyesi'nin Kemer'e bağlı Çamyuva beldesi.
Hı. Hı hı.
Ama burada Turizm Bakanlığı'nın çok güzel planlamış olduğu bir halk plajı var.
Evet.
Burada tesislerde her türlü imkan düşünülmüş.
Hı hı.
Barbeküsünden plaj voleyboluna, tuvaletlerinden şezlonglarına çok güzel imkan sağlanmış.
Evet.
Ama kış ayında olduğumuz için birçok şey kapalı şu anda.
Her yer bize kaldı. <laughs>
Karavancılık bunu gerektiriyor.
Hadi gelin bir bakalım.
Hadi gezelim.